Bilirsin, Tanrı'nın her şeyi yapabileceği ama asla başarısızlığa uğramayacağı söylenir. Ben Jennifer LeClaire, Awakening Live, Awakening Çarşambaları. Bugün bana katıldığınız için teşekkür ederim. İmkansızlıklar aracılığıyla şefaat etme hakkında Şefaatçiler Dini kitabındaki maddelerden birine bakacağız. Biliyor musun, her şey kesinlikle imkansız göründüğünde ne yaparsın? Kutsal ruhun yönlendirmesiyle şefaat etmeye devam edersin ve bugün seninle bunun hakkında konuşmak istiyorum. Sana hatırlatmak isterim ki yüz yirmiden fazla ülkede bir dua hareketimiz var. Bizimle bağlantı kurmanı istiyoruz. Ben nöbetçiler, peygamberlik şefaatçileri, uyanış odaklı ruhsal savaşçılar yetiştiriyorum. Seni donatıyoruz, bölgesel koçlarımız var ve uluslarda bir dua ailesi olarak birlikte duruyoruz. Bizimle awakening prayer hubs nokta com adresinden bağlantı kurabilirsin. Başlamadan önce dua etmek istiyorum. Bir kutsal kitap ayeti okuyayım, sonra duayla başlayacağız ve şefaatçilerin günlüğünde paylaştığım bazı gerçekleri açıklayacağım. Bunu internet sitemde jennifer leclaire nokta org'da, Amazon'da ya da çevrim içi kitap bulabildiğiniz her yerde bulabilirsiniz. Kutsal kitap Matta on dokuz yirmi altıda şöyle der: Tanrı ile her şey mümkündür. Her şey. Ve o her şey kelimesini Yunanca'da araştırdım, tahmin et ne anlama geliyor? Her şey. Tanrı'nın tüm gücü vardır. O her şeyi bilir. O her zaman her yerde ve bizi seviyor. O, kendi isteğinin hayatlarımızda, şehirlerimizde, uluslarımızda gerçekleşmesini bizden daha çok istiyor, bana inanın. Ve o aradaki boşluğu dolduracak senin gibi bir şefaatçi arıyor. Baba İsa'nın adıyla bugün bunu kavramamıza yardım et. Çünkü biliyorum ki bugün izleyen birçok kişi çok zorlu dua mücadelelerinde ve düşman onlara Tanrı'nın onları duymadığını ya da bunun çok zor olduğunu ya da Tanrı'nın zamanında gelmeyeceğini düşündürmek istiyor. Ben bu yalanları İsa'nın adıyla kırıyorum ve sana bugün teşekkür ediyorum Rab, bize duyan kulaklar verdiğin için. Çünkü iman duymakla, Tanrı'nın sözünü duymakla gelir. İsa'nın adıyla. Bakın, biliyor musunuz? Yaklaşık yirmi beş yıl önce işlemediğim bir suçla haksız yere suçlandım ve savcı beni on yıl hapse göndermek istedi. Savunma avukatım beni bir anlaşma yapmaya ikna etmeye çalıştı. Şimdi ben o zamanlar kurtulmuş değildim ama masumdum. Dedim ki, Rabbi tanımıyordum ama suçu ben işlemedim ve bu yüzden oldukça umutsuzdum. Çıkış yolu göremiyordum çünkü bizim gerçek çıkış yolumuz olan İsa'yı henüz tanımıyordum ve bu gerçekten çok zorlu bir durumdu. Orada, hapishanede Rabbi tanıyan birkaç inançlı kişiyle bağlantı kurdum ve onlar beni sürekli cesaretlendirmeye çalışıyordu. Rabbi tanıyan insanların hapiste ne işleri vardı bilmiyorum ama insanlar mükemmel değildir ve hata yaparlar ve ıı, hepimiz Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kalırız ama bu konunun dışında. Benim için dua eden sevgili büyükannem benim için sürekli aracılık etti.
O, imkansız gibi görünen bir durumun tam ortasında dua etti. Şunu kesinlikle anlamalısınız ki kocam beni yeni terk etmişti ve o zamanlar sevgili kızım sadece üç yaşındaydı. Yani gerçekten çok kötü bir durumdaydım ee, ve her geçen gün daha da kötüleşiyordu. Ama dua eden büyükannem şimdi artık Rabbin yanında dua etti, direndi ve mücadele etti ve hikaye burada anlatamayacağım kadar uzun ama işin özü şu ki Tanrı beni hızla kurtardı ve akladı, yani insanların gözünde imkansız olan bir durumdan çıkardı. Şunu anlamalısınız ki dua görünüşte imkansız problemlere çözümler getirir. Dua cevaptır. Birçoğumuzun dua ederek cevap aradığını biliyorum ama burada senaryoyu bir anlığına tersine çevirmeme izin verin. Dua cevaptır. Eğer bir cevaba ihtiyacınız varsa dua cevaptır. Çünkü dua cevabı getirir. Dua Tanrı'nın iradesine karşı direnci geri iter. Dua imkansızı mümkün kılar. Çünkü biz onun giysisinin eteğine dokunuyoruz. Ağlayışlarımızla onun yüreğine dokunuyoruz. Biz onun sözüne inanıyoruz ve bu onu harekete geçiriyor. Amin. Ve böylece Yeremya'nın, Peygamber Yeremya'nın ağlayan peygamber olarak adlandırıldığını biliyoruz. Çünkü söylemesi gereken bazı zor sözler vardı ve İsrail'in başına yıkım gelmesini istemiyordu. Ve o gerçekten zor zamanlar geçirdi. Fakat bu şefaatçi peygamber, imkansız durumlarla karşılaştığımızda yapmaya başlamamız gereken bir bildiri yayınladı. Bunu sana okumak istiyorum Yeremya otuz iki on yediden. O şöyle dedi: Ah Rab Tanrı, sen hiç böyle dedin mi? Ah Rab Tanrı. Artık aklının sınırına gelmişti. Gördüklerinden dolayı oldukça üzgündü ve bu durum onu derinden etkilemişti. Şöyle dedi: Ah Rab Tanrı, işte gökleri ve yeri büyük kudretin ve uzanmış kolunla sen yarattın. Senin için hiçbir şey imkansız değildir. Kendi duasıyla kendini teşvik ediyordu. Kendimiz için ya da başkası için olsun, Rab'be dua ederek ve ona güvenerek Rab'de kendimizi teşvik edebiliriz. Ah Rab Tanrı, Rabbin gücüne hayranlık ve şaşkınlıkla konuşuyordu. Ah Rab Tanrı, neredeyse bir çaresizlikle konuşuyordu. Kendini teşvik ediyordu ama kelamın üzerinde duruyordu. Aklının iki fikir arasında gidip gelmesine izin vermiyordu. Ah Rab Tanrı. Bunu iyice düşünün. Ruhsal olarak neyle karşı karşıya olursanız olun, aile bireylerinizin neler yaşadığının bir önemi yok, iş yerinizde neler olup bittiğinin bir önemi yok. Tanrı için bunlar çok zor değildir. Allah için hiçbir şey zor değildir. Tanrı her şeyi yapabilir ama başarısızlığa uğratamaz. Amin. Ama ağlamak lazım. Dilekçe vermeniz gerekiyor. Duayı bırakmanız gerekir.
Şefaatte bulunmanız gerekir. O, bu dünyada yapacağı her şeyi zaten yaptı. Bunu oğlu aracılığıyla yaptı. İnsanları iyileştirdi, kurtardı, özgür kıldı. Teknik olarak hukuken bunu çarmıhta yaptı. Ama bizler, göğün elçileri, uzlaştırma hizmetkarları olarak aradaki boşlukta durmalı ve bu vaatlerin, örneğin kurtuluşun gerçekleşmesi için şefaat etmeliyiz. Dualarımız insanların kurtulmasını sağlamaz. İnsanların özgür iradeleri vardır. Ama biz birinin kurtuluşu için ağlıyoruz. Bu Tanrı'nın onların hayatlarında çalışması için alan sağlıyor. Amin. Hayat konuşacak bir işçiyi yollayacak yollarına. Belki birisi hastadır. Onlar sakat. Onlar ölüm döşeğindeler. Kendileri için dua edemiyorlar. Belki de Rabbini tanımıyorlar. Onlar Tanrı'ya yalvarıyoruz ve inancımız onların iyileşmesini etkileyebilir. İsa, Matta on yedi yirmide şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim, eğer bir hardal tanesi kadar imanınız olursa, bu dağa, buradan oraya git dersiniz ve o da gider ve sizin için imkansız hiçbir şey olmayacaktır. Ve yine Yunanca'da o hiçbir şey kelimesi de tam olarak söylediği anlama gelir. Hiçbir şey demektir. İman eden için hiçbir şey imkansız değildir. Hiçbir şey, hiçbir şey. Yani tekrar bunu iyice kavrayın. Bazen Tanrı'nın bir şeyin olmasını istemesi, yani Tanrı'nın iradesi bir şeyin gerçekleşmesini istemesidir. Ama bunu yapması için ona çağrıda bulunmak bize düşer. O izin bekler, o erişim bekler. Yeryüzünde çalışmak için bir bedene ihtiyacı vardır. İşte bu yüzden İsa'nın bedende gelmesi gerekiyordu. Eyüp, Eyüp kırk iki ikide bunu ilan etti. Senin gerçekten her şeyi başarabileceğini, her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini ve hiçbir amacının, hiçbir hevesinin veya hiçbir hayalinin asla engellenemeyeceğini çok iyi biliyorum. İmkansız gibi görünen şeyler seni dua etmekten alıkoymasın. Tanrı'nın sözünün üzerinde dur. Onun sözünü ona geri götür. Ona ne dediğini söyle. Ona ona güvendiğini söyle. Ona ona inandığını söyle. Ve vaadi görene kadar bekle. Senin için dua etmek istiyorum. Size hatırlatmak isterim, Awakening Prayer Hubs'a katılmanızı bekliyorum. awakening prayer hubs nokta com. Ben peygamberlik vasıflı bekçiler, şefaatçiler, canlanma zihniyetli dua savaşçıları yetiştiriyorum. Bölgesel antrenörlerimiz var. Çok fazla kaynak. Hadi yapalım bunu. Uyanış dua hubs nokta com. Baba, İsa'nın adıyla orada bir yerlerde bir başkası için inanıp hala sonuç göremeyen, ipten sarkan o kişi için sana teşekkür ediyorum. Senden rica ediyorum baba, İsa'nın adıyla onların kararlılığını güçlendir. Ve baba, imkansızlıklarla karşılaştığımızda hiçbir şeyin senin için zor olmadığını hatırlatmana teşekkür ediyorum. Sen her şeyi yapabilirsin ama asla başarısız olmazsın. Senin için hiçbir şey imkansız değildir. Ve boşlukta, şefaatte bulunurken imkansızın tanrısına, mucizelerin tanrısına inanmayı seçiyoruz. İsa'nın adıyla sana övgüleri, şerefleri ve yücelikleri sunuyoruz. Amin. Uyanış prayer hubs nokta com adresine gidin. Bizi ziyaret ettiğiniz için indirmenizi bekleyen ücretsiz bir hediye var. Haftaya tekrar sizlerle olacağım. Çığır açıcı bir gün geçirin.
Tüm dünya bir kriz içinde ve zamanın işaretleri hızlanıyor. Tarihte bir dönüm noktasındayız ve düşman zamanının azaldığını biliyor. Ama iki bin yedi yılında Tanrı beni gece yarısından sonra uyandırdı ve kalbime üçüncü büyük uyanış hakkında konuştu. Şimdi her zamankinden daha yakınız. Bu yüzden bir milyon uyanış odaklı dua savaşçısını cennete yeni bir çağrıda bulunmak için bana katılmaya davet ediyorum. Kalan dua savaşçılarını kiliselerimize, ailelerimize ve milletlerimize saldıran karanlığı geri püskürtmek için tek yürek olmaya çağırıyorum. Düşman öfkeyle kuduruyor. Büyük sapkınlık başladı. Ama Allah hep birlikte yapılan duaya ve oruca mutlaka icabet eder. Yüzden fazla ülkedeki şefaatçilere ve bana uyanış dua merkezlerinde katılın. Hep birlikte tarihin akışını değiştirebiliriz. Uyanış Dua Hubs nokta com. Harekete katılın.